Merhabalar, ben İrem. Evde kaldığımız bu günlerde sosyal medyada geçirdiğimiz zaman sanki biraz daha arttı. Kimi zaman mesaimizi boş işlere harcarken, kimi zaman da kendimizi geliştirecek yeni şeyler öğreniyoruz. Geçenlerde bir video ile karşılaştım. Askıda ekmek başlığı altında. Allah Allah, askıda ekmeğin ne iş vardır ki diye düşündüm. Meğer veren elin alan eli görmediği bir Osmanlı geleneğiymiş. Nasıl mı? İzleyelim bakalım.
Şu benim somunların akçelerini alıver.
Bereket versin.
Bereketini gör.
Beyim, burada fazla akçe var. Bu 8 somun akçesi. Oysa sen 4 somun aldın.
İyi ya, askıya benden 4 somun koyuver.
Allah hayrını kabul etsin beyim. Buyur bacım, somun mu istedin?
Şey.
Buyurun.
Dördü bana fazla beyim. İkisi bana kafi. Var ikisini de başkasına ver.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu videoyu size kısa bir merhaba demek ve öğrencilerime birkaç söylemde bulunmak üzere çekiyorum. Yaklaşık 2 aydır kendilerini görmüyorum ve açıkçası büyük bir özlem duyduğumu buradan belirtmek istiyorum. Ayrıca bu 2 aylık bir süreçte ne yaptıklarını da kendilerini geliştirme adına ne yaptıklarını da çok merak ettiğimi belirtmek isterim. Evet gençler, umarım şimdiye kadar geçirdiğimiz süreci ve bundan sonra geçireceğimiz süreci yeni becerilerle doldurmuşsunuzdur ve dolduracaksınızdır. Çünkü eğer biz böyle bir süreç geçirmemişsek birazcık geri döndüğümüzde keşkelerimiz ve pişmanlıklarımız olabilir. Bu sürecin en azından bundan sonrasını daha kaliteli değerlendirmek için hiçbir zaman geç değildir. O yüzden ne kadar erken davranırsak bu kadar çok beceriyle, bilgiyle donanmış olarak geriye dönüş sağlarız diye düşünüyorum.
Nelerden bahsediyoruz? Bu EBA üzerinden yapılan faaliyetlerimizden bahsediyor olabiliriz. Akademik destek anlamında ki çalışmalarınızdan bahsediyor olabiliriz. Buranın önemli olduğunu WhatsApp gruplarımızdan da zaten üstüne basa basa söylemeye çalışıyoruz. Belki ilgi duyanlar için 1 milyon yazılımcı istihdam programına katılmış olabilirsiniz. Bu sizin için kişisel gelişiminizi sağlayacak, destekleyecek önemli bir kanal olduğunu düşünüyorum. Buradan eğitimlere katılmış olabilirsiniz. Yeni bir dil öğreniyor olabilirsiniz. Bu muhteşem bir şey bence. Bunun için bir zaman harcamışsınızdır ya da harcamayı planlıyorsunuzdur. Bu sizi geliştirecek çok güzel bir aktivite, faaliyet olabilir. Ücretli, ücretsiz online eğitimlere katılmış olabilirsiniz veya bundan sonrasında katılacak olabilirsiniz. Bunlar sizin için çok güzel faaliyetler. Ailenizle kaliteli, daha kaliteli vakitler geçirmiş olmanız ya da bundan sonrasında geçirecek olmanız psikolojik sağlığımızı koruyabileceğimiz en iyi yöntemlerden bir tanesi. Arkadaşlarımızla sanal ortamda oluyor olmamız, onlarla konuşabiliyor olmamız da önemli faaliyetlerden bir tanesi. Tabii tüm bu bahsedilenlerin arasında bol bol bir dinlenme sürecinin de size kaldığını da belirtmek isterim. O yüzden geri döndüğümüzde bol bol enerjiniz olacağını ümit ediyorum diyelim. Bu dönemin en büyük sıkıntılarından bir tanesi belki gençler açısından 3T'ye biraz fazla bağlanmamız olabilir. Telefon, tablet, televizyon mevzusu birazcık bizi yoğun bir şekilde etkiliyor olabilir. Bu birazcık da maalesef evde kaldığımız sürecin bize getirmiş olduğu olumsuz bir etki de olabilir. Bazılarımız için olumlu bir etki de oluşturmuş olabilir. Ama ne kadar kaliteli geçirirsek bunlarla geçirdiğimiz zamanları da o kadar yine kendimize bir şeyler katmış oluruz diye düşünüyorum. Umarım bunun farkında olarak, bilincinde olarak bir düzen kurmuşuzdur kendimize ve bundan sonrasında o şekilde davranmaya çalışırız. Hocam siz ne yapıyorsunuz diyenlere size verdiğim tavsiyelerin benzerlerini kendi açımdan ben de yapmaya çalışıyorum. Okuyamadığım kitaplarımı okumaya, izleyemediğim filmlerimi izlemeye çalışıyorum. En önemlisi 2 aydır kızıma doymaya çalışıyorum eğer bu mümkünse. Onunla bol bol vakit geçirmeye, oyunlar oynamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ev hanımıyım, ev işleriyle uğraşıyorum. Birazcık böyle bahçecilik işlerine merak saldım. Severdim zaten her zaman. Onlarla uğraşmaya ve kendimi korumaya her açıdan hem sağlık hem psikolojik sağlığımı hem fiziksel sağlığımı korumaya çalışıyorum. Sizlere tavsiyem hem ruhsal hem de fiziksel sağlığınızı koruyabileceğiniz faaliyetler içerisinde bulunmanız. Umarım yakın zamanda görüşürüz. Herkese iyi günler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evde kalarak geçirdiğimiz bu zorlu süreçte hiç kuşkusuz kitaplar en büyük yoldaşımız oldu. Peki hangi kitapları okumalıyız sorusuna daha iyi yanıt olabilmesi açısından sizlere iki kitaptan bahsedeceğim. Birincisi Bilimler Tarihçisi Fuat Sezgin, yazarımız Sefer Turan. İkincisi ise İki Dirhem Bir Çekirdek, yazarımız İskender Pala. İlk kitabımızdan başlayalım. Sefer Turan'ın bilimler tarihçisi Fuat Sezgin'le röportajlarını topladığı bu kitap bize Fuat Sezgin hakkında bilgi vermektedir. Peki Fuat Sezgin kim? Kısaca değinecek olursak Fuat Sezgin dünya çapında İslam tarihi, bilim ve teknoloji tarihi açısından önemli çalışmalarıyla bilinen bilim adamıdır. Fuat Sezgin'in yakınları 27 dili ana dili gibi bildiğini söylemiştir bizlere. İslam bilim tarihi açısından önemli bir isme sahip olan Fuat Sezgin birçok eser ortaya koymuştur. Eserlerinden birkaçını zikredelim. İslam'da Bilim ve Teknik, Arap İslam Bilim Tarihi, Buhari'nin Kaynakları, İslam Uygarlığında Astronomi, Coğrafya, Denizcilik bu önemli eserlerden sadece birkaçıdır. Fuat Sezgin aynı zamanda İstanbul'daki İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'nin kuruculuğuna da öncülük etmiştir. Fuat Sezgin bu kitapta en büyük amacının benim milletim dediği Müslümanların Batı karşısındaki aşağılık kompleksinden kurtulması, bunun karşılığında da Batılıların da Müslümanların bilime olan katkısını görerek üstünlük duygusundan uzaklaşmasını ortaya koyabilmek olarak açıklar. İşte Sefer Turan da dünya çapında bu kadar önemli bir isme sahip olan Fuat Sezgin'i daha iyi tanıtabilmek açısından böyle bir kitap yazdığını söyler bize. Fuat Sezgin bilim tarihinin insanlığın ortak malı olduğunu ve bugünkü Batı medeniyetinin aslında Müslümanlara çok şey borçlu olduğunu ortaya koyabilmeyi amaçlamıştır. İşte biz de bu kitabı okuyarak dünya çapında önemli bir isme sahip olan Fuat Sezgin'le ilgili bilgi sahibi olacağız inşallah. İkinci kitabımız İki Dirhem Bir Çekirdek. İskender Pala İki Dirhem Bir Çekirdek kitabında 99 tane deyimin açıklamasını yapar bize. Özelde 99 deyimden oluşan bir deyimler sözlüğü de diyebiliriz. Ancak deyimler sözlüğünden tek farkı sadece deyimlerin anlamını vermekle kalmaz. Onların çıkış hikayelerini, günlük hayatımızdaki kullanımların doğru olup olmadığı hakkında da bizlere bilgi verir. Bu deyimlerin hikayelerini okurken kimi zaman ibret alarak, kimi zaman kahkahalarla bu hikayeleri öğreniriz.
Peki bu 99 deyimden neler var bu kitabın içinde? Örnek verelim. Ağzındaki baklayı çıkarmak, dokuz doğurmak, pabucu dama atılmak, keçileri kaçırmak, avucunu yalamak. Burada anlatılan 99 deyimden sadece birkaçı. İşte siz de günlük hayatınızda kullandığımız bu deyimlerin hikayelerini öğrenmek istiyorsanız hiç kuşkusuz İskender Pala'nın bu kitabı oldukça eğlenceli bir kitap. Biz kitapları tanıttık. Şimdi sıra sizde.
Hani eski zaman masalları anlatır, hüznüme huzura dolarsın. Kaşın gözümden çok içim bir parça. Annem sen benim yanıma kalansın. Hani bir biblon vardı kırdın, üstüne ne kırgınlıklar yaşadın. Ama bil ki ben de parçalandım. Annem ben senin yanına kalanım. Annem annem, sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Annem annem, gel üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kardemir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Sümeyye Ilgın. Bugün sizlere yapmış olduğum bu puzzle'ın yapım aşamalarından bahsedeceğim. Öncelikle yapboz parçalarının kenarlarını ayırıp çerçevesini oluşturacağız. Daha sonra kalan parçaları renklerine göre ayırıp birleştireceğiz. Ayırmış olduğum parçaları birleştirip çerçevesini oluşturuyorum. Şimdi ise kademeli bir şekilde renklerine göre ayırmış olduğum parçaları birleştirip iç kısmına ekleyeceğim. Yapboz parçalarının içinden ayırmış olduğum çiçekli parçaları birleştiriyorum. Daha sonra da deniz manzarasına geçeceğim. Şimdi deniz kısmını tamamlayıp gökyüzüne başlayacağım. Şimdi gökyüzü kısmını tamamlayıp son aşamaya geçeceğiz. Şimdi son parçalarımızı da koyup puzzle'ımızı tamamlıyoruz. Böylelikle puzzle'ımız tamamlanmıştır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.